Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugünkü videomda sizlere Instagram'da takipçi arttırmayı göstereceğim arkadaşlar. Uygulamasız, programsız, basit bir şekilde aslında takipçi hilesi sayılmaz ama takipçi arttırma diyelim biz. Şimdi arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayanlar abone olma butonuna basarak bana destek çıkabilirler ve isterseniz videoyu da beğenebilirsiniz. Dün sizlere bir video attım. Instagram'da gizli hesapların profillerini görme, yani gönderilerini, videolarını görmeyi gösterdim. Başarılı bir şekilde sonuçlandı. 160 kişi izledi şu ana kadar. Bu saate kadar 160 kişi izledi. İzlemek isteyenler o videoyu da ya sağ üst köşeye koyarım ya da isterseniz kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar sizlerle beraber Instagram'da takipçi nasıl kasabiliriz ondan bahsedeyim. İlk önce Instagram'a girelim. Basit arkadaşlar, aslında bir hile falan değil. Sadece biraz taktik diyelim biz ona. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken işlem şu. Takipçiye geliyorum. Takipçi yerimde ben bunu hesabı daha yeni açtım. Fazla bir olmadı. Yani öylesine kullanıyorum aslında. Pek kullandığım bir şey değil ama öylesine kullanıyorum. Şimdi burada 106 takipçim var ve 474 takip ettiğim var. Şöyle bir şey. Bunu niye yaptım yani? 474 kişiyi niye takip ediyorum? Ben takipçi kazanmak için. Niye? Arkadaşlar takipçi bölümüne giderek orada takip eden bir kişiyi, bir kişinin takip eden kişilerin bütün hepsine istek attım. Ve onlar da geri bana takip yaptı. Bu 106 kişi bana geri takip yaptı. Şimdi anlatmak istediğim şu. Buraya herhangi bir kişiyi yazın. Fark etmez. Hani önemli değil kimi yazarsanız yazın. Buradan yani fark etmez ama mesela Lena Hunters demiş. 121.000 takipçisi var adamın. Şimdi fazla kişiler seçme. Yani mesela gidip 3,5 milyon kişi, milyon takipçisi olan kişileri genellikle takipçilerine takip isteği atmayın. Neden? Onlar çünkü sizleri takip etmeyecektir büyük ihtimal. Ünlüleri takip ettiği için. Ha, bu adam da ünlüdür ama hani en azından birkaç kişi de çıksa takip edebilir sizi. Burada yapmanız gereken takipçiye girip işte bu kişilere mesela takip isteği gönderin. Bunlar bazıları geri dönüş yapıyor arkadaşlar. Yapmasa da ne yapacağız şimdi? Bakın göstereceğim. Bunlara istek attım ben, değil mi? Şimdi ben şimdilik bu kadar atıyorum. Atabildiğiniz kadar atın. Uyarı gelene kadar atın. Attıktan sonra siz takip bölümüne gelin. Takip ettiğiniz bölümünden işte mesela şöyle biraz aşağı ineyim. Bakın bu kişileri hemen takibi bırak diyorum.
Bu şekilde en azından sizi takip etmiş oluyorlar ve çıkmıyorlar. Ben öyle yaparak arkadaşlar bir kez 300 kişi kazandım. Yani bunu istesem her gün yaparım. Nereden baksam yani bir ayda falan bütün 500'ü geçerim yani. Bu şekilde yaparak. Her gün yaparsam belki 500'e 2000 bile yapılabilir. Her gün uğraşırsınız bu şekilde. Siz de kazanabilirsiniz. Yani fark etmez buradan kimi seçeceğiniz ama rastgele seçin. Takibi bırakın bunları. Bu şekilde. Sonra işte mesela takibi bıraktığınız kişi sayısı atıyorum burada. Bakın 5 kişiyi bıraktım. 4 kişiyi bıraktım pardon. 4 kişinin takibini bıraktım gözüküyor burada. Diğerlerini takip isteği attığım için kabul edenlerden geliyor bu. Belki de 10 kişiyi bıraktım şimdi. Takipçiler bakın geliyor. Mesela 106 kişi beni takip etmeye başlamış. O habire de artıyor arkadaşlar. Bu şekilde yaparak kazandım ben de. Ya da buradan işte önerilenlerden bakabilir, atabilirsiniz. Geliyor yani. Birçoğu geri takip yapıyor. Ama takipçi bölümüne girin. Herhangi bir kişinin takip bölümüne girerseniz daha iyi kazanırsınız. İşte mesela şu adam araba paylaşmış. Bir dakika. Keşfette araba paylaşmış. Şöyle. Fazla takipçi de bakmayın arkadaşlar. Mesela 2247 kişi takip ediyor. Benimki de araçla ilgili mesela. Onlara istek atabilirim. Fark etmez. Bunlar büyük ihtimal geri dönüş yapar. Onun için ben atıyorum. Ha, bu hile değil ama bir taktik yani. Bence mantıklı bir taktik. Ben böyle yaparak dediğim gibi bir kez 200-300'e kadar ulaştım. Yani arttırılabilir. Ben pek uğraşmıyorum. Hani öyle atıyorum ediyorum. Ben uğraşmıyorum fazla. Hani illa bu kadar sayım olacak diye bir isteğim yok ama takipçi güzel oluyor. Yani bunlara böyle bu şekilde basit bir şekilde atarsanız geri takip yaparlarsa o zaman da siz de kazanmış oluyorsunuz. Bunları da geri çıkartacaksınız. Kendiniz takipten çıkacaksınız bunları. Sonra işlem bitti. Bu kadar basit. Ha, buna mantıksız diyenler olursa arkadaşlar yapma yani. Bu takipçi arttırma hilesi gibi sayılmaz. Dediğim gibi taktik sayılır ama bakın geliyor görmüş olduğunuz gibi. Beni takip. Ha diyeceksiniz ki bir kişiden ne olacak falan. Arkadaşlar bu bekleyin 10-15 kişi belki de 100 kişiye kadar artabilir. Ne kadar takipçi atarsanız takip isteği o kadar da artabilir. Mesela atıyorum 1000 kişi, 1000 kişiye takip isteği atın diyelim. 500'ü sizi takip etsin yine yeterli. 1000 kişi de geri çıkartırsınız. Bu kadar basit. Hemen 500 kişiyi kapmış olursunuz. Bayağı kişiye istek attım ben şimdilik. Ya şimdilik yeter. Şimdi ben geldim. Bakın 515 olmuş. Mesela ortadan, mesela buradan işte direkt çıkartalım. Bazıları benim tanıdığım. Onun için çıkartmayacağım. Mesela bunları çıkartalım. Bu şekilde.
Ha, bunları çıkartmayabilirsiniz ama bence çıkartın çünkü sanki zannetsinler ki takipçiniz daha fazlaymış gibi gözüküyor. Arkadaşlar videoyu çok uzatmak istemiyorum. Bu kadardı işlem. Bunu yaparaktan sizler de takipçi kasabilirsiniz. Kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek bana destek çıkabilirsiniz. Bu arada yorumlar bölümüne istediğiniz videoları da yazabilirsiniz. İyi günler dilerim.